Buradayız efendim. Bir de karşıdan. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hocam arkadaşlar. Allah kolaylık versin.
Nasılsınız?
Elhamdülillah, çok şükür iyiyiz.
Bizler de iyiyiz.
Gamze'niz. Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz Gamze. Hoş bulduk, sefa bulduk.
Teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.
Gamze sen de al bakalım. Ay Gamze çok güzelsin. Maşallah.
Evet, şimdi devam.
Size teşekkür ederim. Nasılsınız? Şey yapmış oldu, hazırlamış oldu. Suluk var. Pekala, tamam. Renkleri sulu falan var. Kullanırsınız. Küçük bir hediye, tamam mı? Eyvallah. Kolaylıklar diliyoruz. Görüşmek üzere inşallah.
Biz tanışıyoruz değil mi? Hocam. Kolay gelsin. Böyle küçük hediyelerimiz var. Alp, merhaba. Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Merhaba. Çok güzelsin maşallah. Kolay gelsin. Çok güzel.
Ulaş al bakalım. Teşekkür et. Tamam. Hoş geldin.
Ben sizi göremedim bugün.
Dur bir tane daha koydum. Tamam. Teşekkür ediyorum. Ne demek? Bizde Balıkesir'in 20 tane ilçesi var. 2 tanesi merkezde olmak üzere. 20 gün 20 ilçede Allah nasip ederse öğle namazından başlayıp sahura kadar, kaça kadar, bitesiye kadar programlarımızı yaptık. Sokak sokak, cadde cadde, dükkan dükkan, ev ev, yaşlı huzurevi, ondan sonra ne bileyim öğrenci yurdu, nerede bulursak iftar ediyoruz. İnsanlarımızla beraber olmaya çalışıyoruz. Asıl olan beraber olmak. Evet, bugün 13. ilçemiz Burhaniye'deyiz. Bugün Ramazan'ı BURHANİYE'de geçirdik. Yine öğleden sonra geldiğimiz Burhaniye'de birçok etkinliğe katıldık. Neler vardı? Resmi kurum ziyaretlerinden sonra yemek tırımızı ziyaret edip Burhaniyelilere sıcak yemek ikramında biz de yardımcı olduk. Akabinde Şehirde hane ziyaretleri yaptık. İlçe teşkilatımızda vazife almış büyüklerimizi ziyaret ettik. Hastalarımız, engellilerimiz vardı. Onları evlerinde ziyaret ettik. İftarımızı Burhaniye Uygulama Oteli Meslek Yüksekokulu'nda iftarımızı öğrenci arkadaşlarımızla beraber yaptık. Öğrencilik yıllarımıza tekrar geri gelmiş olduk. Üniversiteli kardeşlerimizle hemhal olduk. Onlarla sohbet ettik. Yücel Başkanımızın da katılımıyla sohbetimiz daha da renklendi. Daha sonrasında da Cumhuriyet Mahallesi'ndeki camimizde teravih namazımızı kılıp Kırsal mahalle ziyaretlerimiz kapsamında da Bahadınlı Kırsal Mahallemizi ziyaret ettik. Orada köylülerimizle hemhal olduk, sohbet ettik. Çok güzel bir ortam vardı. Seçim zamanı yapılan mitinglere yakın bir kahve programımız gerçekleşmiş oldu. Hem Yücel Başkanımız hem bizler köylülerimizle, kırsal mahalledeki hemşehrilerimizle beraber olduk. Onların taleplerini dinledik. Elimizden geleni sonuna kadar yapacağımız sözünü verdik. Günü yine Burhaniye Meslek Yüksekokulu'nda günün değerlendirmesini yaparak bitirdik. İnşallah Burhaniye'ye teşekkür ediyoruz. Bekle bizi balya diyoruz.